Ömer İşçi Başkanımıza verildi. Birbirinden değerli 3 tane aday adayımız vardı. Bunlardan bir tanesi yanımızda, Remzi abimiz. Fatih Tüzün Başkanımızın da hepinizin selamları var. Kendisi şehir dışında olduğu için programlara katılamıyor. Sanırım bu haftanın sonuna doğru Akhisar'da olacak. Ama gelemiyorum, herkese çok selamlarımı iletir misin diye bana rica etti. Hepinize selam var. Biz hep beraberiz, birlikteyiz. Biz güçlü ve büyük bir aileyiz. Bu gücümüze muhtarların da desteğiyle birlikte daha da arttırarak Akhisar'ı yeniden marka bir şehir haline getirmek için bir yoldayız. Allah nasip ederse 31 Mart seçimlerinden sonra Akhisar yeniden marka bir şehir haline gelecek. Akhisar yine kaldığı yerden devam edecek. Bunlar da bu söylediğimiz, bu söylemlerin içini doldurma adına bu nasıl olacak? Bunlar sizler de olacak. Bunlar muhtarlarımız da olacak. Muhtarlığın ne kadar önemli olduğunu Ömer Başkanım'dan müsaadeyle, Ömer Başkanım'ın alınmayacağına eminim, o da çünkü aynı kanaatte olduğunu biliyorum. Muhtarlık müessesesinin ne kadar önemli olduğu. Çünkü doğrudan o adaya oy verip, o mahalle sakininin oy verdiği, doğrudan seçtiği kişi olduğu için, bence demeyeyim, bu bence evrensel bir doğru. Bu milletvekilliğinden de belediye başkanlığından da daha üstün bir makam. O yüzden sizleri çok önemsiyoruz. O yüzden zaten liderimiz de sizi, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı çok önemsiyor. Muhtarlık meselesinin ne kadar önemli olduğunu farkındayım. Bu bilinçle Allah nasip ederse el ele tutuşup Ömer Başkan'la sizlerin gücünü bir araya getirip Akhisar'ı yeniden marka bir şehir haline getireceğiz. Bu konuda eksiklerimizin farkındayım. Bana birçok konuda talepleriniz geliyor. Bazı mahallelerin elektrik problemi var. Bazı mahallelerin mesela imam problemi var. İmam meselesiyle alakalı birçok muhtarım şimdi bana bakıyor, göz göze geliyoruz. Bu imam meselesini nasip olursa önümüzdeki günlerde hallolacağının sözünü veremiyorum. Çünkü ben yapacağım şey değil ama bitti diyebilirim. İmamlıkla alakalı herhangi bir köyde problem kalmayacak inşallah. Elektrik meselesinde onu da biliyorum, evet. Karşıda işaret ediyorlar. Bunun dışında bütün problemlerimizi halletmek arzumuz, fakat şöyle bir meselemiz var. Bir ayağımız hep eksik kalıyor. Nedir o? Yerel yönetim meselesi. Yerel yönetim meselesindeki o eksikliği de şöyle halletmeyi planlıyoruz. Karşınızda Ömer İşçi. Buyurun efendim.
Sayın ilçe başkanlarım, değerli muhtarlarımız, mahalle temsilcilerimiz, değerli basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhur İttifakı olarak düzenlediğimiz bu toplantıya katılımınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Burada baktığımda birçok muhtarımızla birlikte çalıştık geçtiğimiz dönemlerde. Mahallelerimizin birçok problemini çözdük. İnsanlarımızı daha mutlu kılacak işler yaptık hep birlikte. Mahallelerimizin yollarını beton parkelerle donattık, fırınlar yaptık, köy meydanlarımızı düzenledik. Bunları yaparken bu işlerin hep merkezinde muhtarlarımızın olmasını istedik. Muhtarlarımızla birlikte hareket ettik. Oradaki talepleri alarak en doğruyu, en güzeli birlikte üretmeye çalıştık. Allah nasip ederse 31 Mart'tan itibaren yine bu çalışmaların merkezinde yine muhtarlarımızla birlikte hareket ederek daha güzel, daha mutlu insanların yaşadığı mahalleler haline gelmek. Bunu yapacak tecrübemiz ve inancımız var. Bunu birlikte çalıştığımız muhtarlar en iyi şekilde bilirler. Yaptığımız işlerde tekrar geriye dönmemek adına, doğru olmasına adına, daha kullanışlı olması adına oradaki insanlarımızın taleplerini, isteklerini bize getiren muhtarları hep merkezimizde tuttuk. Bir de bu işlerin yapılış tarzında bu yöntemi kullanırken yapılışında da merkez mahallelerle kırsal mahalleler arasında bir fark bulunmamasına çok dikkat ettik. Merkezde Ragıp Bey Mahallesi'nde, Hürriyet Mahallesi'nde değerlendirmeyeceğimiz standartları gidip bir kırsal mahallede kullanmamaya çalıştık. Şehirde ne varsa kırsal mahallelerimizde de onların olmasına çalıştık hep birlikte. Yaptığımız işler gittiğimizde hala fırınlarıyla, hayır yerleriyle, köy meydanlarıyla hala pırıl pırıl duruyor. Bunları görünce biz de çok mutlu oluyoruz. Şimdi bu işleri yaptık. Büyük sevinçler, büyük başarılar elde ettik şehrimizde 15 yıl boyunca. Geldiğimiz noktaya da üzülüyoruz biraz. İnşallah 31 Mart sonrasında sizleri sokaklarınız süpürüldüğü için, çöpleriniz toplandığı için teşekkür eder bir durumda bırakmak istemiyoruz. Bundan kurtarmak istiyoruz. Göreve geldikten kısa bir süre sonra sorunlarımızı çözüp tarımsal kalkınmanın, üretimin artmasının, bereketin Daha fazla olmasının yolunu açacak işleri konuşmamız lazım. Sorunlarımızı kısa sürede halledip daha müreffeh mahalleler haline geleceğimiz şeyleri konuşmamız lazım. Bu konuda hep birlikte çalışacağımıza dair söz veriyorum. Daha önce bunun referansı var zaten birlikte çalıştığımız muhtarlarımızla. İnşallah yeni arkadaşlarımızla da çok başarılı işler yaparız. Yeni dönem hepimize hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu arada bu 5 yıllık süreçte aramızdan ayrılan abilerimiz var. Ziya Şentürk gibi, Zarif Süzgün gibi ve ismini sayamadığım büyüklerim. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.